Cami halılarımız polip, polyamid, akrilik ve yün olarak üretilmektedir. Polip cami halılarımızın uygun fiyatı ile ön plana çıkıp tüylenme yapmayıp antialerjiktir. Polyamid cami halılarımızın en belirgin özelliği alt tabanında softex keçe kullanılarak üretilmesidir. Yün halı gibi uzun süre kullanılabilmekte ve tüylenme yapmayıp antialerjiktir. Yün cami halılarımız çok uzun süre kullanılabileceğiniz, kesinlikle yatışma yapmayıp kıl saç tutmazlar. Akrilik kalitemiz ise yün tuşeli akrilik iple dokunmuş olup yün halı gibi uzun yıllar kullanabilirsiniz. Temizliği kolay, leke ve kıl saç tutmaz, renkleri daha canlandırılmış ve parlaktır. İstenilen gramaj ve sıklıkta dokunulabilmektedir. Cami halılarımızın enleri 4 metre olup 3 saf bulunmaktadır. Birkaç modelimizde ise 1.33'lük tek saflık üretimimiz bulunmaktadır. Küçük, büyük, her türlü kesim yapılmaktadır. Ölçünüze göre özel kesileceğinden dolayı sipariş verirken kredi kartı veya havale işlemi yapmanız gerekmektedir.